Nereye gidiyor? Dur dur çocuk.
İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim tilaveti, açılış konuşması, konferans.
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا. فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم.
القيامة. منا واعف عنا بسر سورة الفاتحة.
Kalsın. Kıymetli dostlar, şimdi Anamur İlçe Müftüsü Mehmet Fidan Hoca'nın açılış konuşmalarını yapmak üzere güçlü alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Anamur'umuzun, Bozyazımızın içerisinden yetişmiş değerli bir kardeşimizi, gazeteci yazar Taha Kılınç Bey kardeşimizi Anamur'da ağırlamak bizlere nasip oldu. Bundan dolayı Rabbime hamd ediyorum ve kıymetli kardeşimize, gazeteci yazar Taha Kılınç Bey kardeşimize huzurlarınızda hoş geldiniz diliyorum. Programımızın bugün aramızda bulunan değerli kardeşimiz gazeteci yazar Taha Kılınç Bey bize bugün o coğrafyamızı anlatacak. Bize oradaki kardeşlerimizi anlatacak. Anamur Müftülüğü, Anamur Kaymakamlığı, Anamur Müftülüğü, Türkiye Diyanet Vakfı Anamur Şubesi, Anamur Önder Temsilciliği ve Eğitime Destek Platformu Anamur Temsilciliği olarak ortaklaşa bir program tertip etmek istedik. Bu yıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bin beş yüzüncü yıl doğum yıl dönümü ve aynı zamanda aile yılı. O coğrafyadaki insanlarımızın yaşamları nasıldır? Aile hayatları, eğitim hayatları nasıldır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bin beş yüz sene sonrasında oradaki İslami yaşam nasıldır? Merak ediyoruz, bilmek istiyoruz. Aslında bu bilmenin ötesinde oralara karşı bir hissiyat oluşsun derdindeyiz. Çünkü basının, medyanın, sosyal medyanın etkisiyle dünyanın birçok yerinde olan hadiselerden haberdar oluyorken maalesef oradan bir haber kalabiliyoruz. Kanımız, canımız olan bu insanlardan habersiz bir şekilde yaşamamızı sürdürüyoruz. İnşallah bugün böyle bir toplantıyla bir araya gelişimizde, bir konferansla oradaki gönül coğrafyamız insanlarımıza ulaşabilmek, hissedebilme, oradaki o insanların hayatlarıyla ilgili bilgi sahibi olup oraları daha daha derinden hissedebilme, yapabileceğimiz bir şeyler varsa bununla ilgili belki ilk adım olarak düşünebileceğimiz bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli dostlar, şimdi Torosların eteğinde Anamur'un bağrında yetişmiş, hocamın affına sığınarak Yörük çocuğu ya da Yörük diyebilir miyim hocam? Evet. O zaman Yörüklerin onuru ve gururu aynı zamanda ülkenin. Hazır mıyız? Evet. Gazeteci, yazar Taha Kılınç Beyleri konferanslarını yapmak üzere güçlü alkışlarla.
Bütün bu çalışmalarım içerisinde hep bir yerde duruyordu. Fakat Doğu Türkistan'ın bir farkı var. <clears throat> Filistin'in e, işgal altındaki Filistin topraklarını düşünün. Savaş sırasında Suriye'yi düşünün. Bosna'yı, Çeçenistan'ı, farklı yerlerdeki kriz durumlarını, Afganistan'ı, farklı yerleri, Afrika'yı falan düşünün. Durum ne olursa olsun oralara gidebiliyoruz ya da dokunabiliyoruz. Oradan haber alabiliyoruz. Hatta fotoğraflarla, videolarla maalesef bazı katliamları canlı bile izleyebiliyoruz. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Fakat Doğu Türkistan bir farkı var. Uzaktan uzağa Doğu Türkistan diye bir şey duyuluyor. Ben yıllar boyunca, buradaki eminim birçoğumuz için de böyledir. Doğu Türkistan'da bir zulüm var diye duyuyoruz ama tam olarak bu ne mesela? Yani nasıl bir zulüm var? Bomba mı yağıyor oraya? İnsanlar orada öldürülüyorlar mı? Ne yaşanıyor? Böyle uzaktan uzağa ben de aynı şekilde yıllar boyunca duydum. Tabii gidemediğimiz için, işte Çin malum vize de vermiyor. Öbür taraftan bir şey duyuluyor, bakıyorsunuz böyle onu teyit etmek için sahaya inip böyle onu doğrulamak da mümkün olmadığı için sürekli böyle Doğu Türkistan dendiği zaman böyle benim zihnimin bir köşesinde bulutların ve sislerin arkasında bir coğrafya oldu orası. Bir de mesafe de uzun, altı bin kilometre ötede bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ara ara böyle bir şeyler yaşanıyor fakat oranın tam olarak ne oluyor onu da bilmediğimiz için gündeme de gelemiyor. Bir türlü böyle istediğimiz gibi de konuşamıyoruz tabii. Biliyorsunuz en büyük şikayetlerimizden bir tanesi Doğu Türkistan'ı niye gündemde tutamıyoruz? Muhtemelen buradaki herkesin benzer bir düşüncesi vardır. Bana sorarsanız en büyük sebep inemediğimiz için, sahaya gidemediğimiz için ne yaşandı bu konuda bir fikir yok diye düşünüyorum.
Dedim ben kapıdan döndürülür.
Ben böyle Doğu Türkistan seyahatine hazırlanırken işte belki inşallah alırlar diye düşündüğüm için bir taraftan da dört tane soru sordum kendime. Biliyorsunuz her seyahatin bir hedefi olur. O seyahatte aradığınız, hedeflediğiniz bir şey olur. Bizim de zaten Doğu Türkistan'a gidiş amacımız şu: oradaki Müslümanlar, Uygur Türkleri ne durumda? Şimdiye kadar birçok şey duymuşuz. İbadetlerin yasaklandığını duyuyoruz, camilerin kapatıldığını duyuyoruz, sokaklarda başörtüsünün, tesettürünün bile yasaklandığını duyuyoruz. İnsanların kameralarla izlendiğini duyuyoruz, toplama kamplarından bahsediliyor, evlerden dışarıdan içeriye Çinliler gelip yerleşiyor, bir hafta on gün sizin evinizde kalıyor falan. Bir sürü şeyler duyuyoruz. Buradaki herkesin duyduğu şeyler.
Ama dediğim gibi inip böyle onu bir türlü nasıl doğrulayacağımızı bilemediğimiz için ben dedim ki dört tane soru soracağım kendime. Bu dört tane soruyu her gittiğim şehirde cevaplamaya çalışacağım. Sorulardan birincisi, ibadethaneler açık mı? Biliyorsunuz bir Müslüman beldedeki Doğu Türkistan dediğimiz coğrafya, haritayı belki zihnine getirebilenler olur. Türkiye'nin iki katından daha fazla büyük. Yani bir milyon sekiz yüz bin kilometre kareden fazla bir coğrafya. Ortasında bir çöl var, Taklamakan Çölü. Doğu Türkistan'ın bütün tarihi şehirleri de onun böyle etrafında hilal gibi dizilmiş durumda. Ve bölgede biz üç defa uçak yolculuğu yaptık. Bölge çok büyük olduğu için seyahat sırasında. Sorulardan birincisi, ibadethaneler açık mı? Çok temel bir soru. İkincisi, ezan sesi duyacak mıyım? Biliyorsunuz bir Müslüman beldedeki Doğu Türkistan'da yirmi milyon civarında Uygur Türk'ü yaşıyor ve bunların da özellikle eski şehir merkezlerinde yüzde seksen, yüzde doksan yoğunluğu var. Yani ben gittiğim zaman orası hala gerçekten özgürse ya da Çin'in iddia ettiği gibi insanlar baskı falan görmüyorsa, biliyorsunuz Çin resmen böyle dünyaya bir reklam yapıyor. Benim orada ezan sesi de duymam lazım diye düşündüm. Üçüncü olarak sokaklarda ne göreceğim? Biliyorsunuz böyle sokağa çıktığınızda insanların kılık kıyafetinden, hayatın normal akışından, bir şekilde oradaki insanların tavırlarından, hareketlerinden bir şeyler çıkarırsınız. Dördüncü olarak da hep duyduğumuz bazı yasaklar var. Mesela şehirden şehire gidilmiyor. İnsanlar bir sürü engellemelerle karşılaşıyor. Acaba dedim biz bunları kendimizde görecek miyiz? Ya orada bir kısmı yok edilmiş. İkinci bir kısmı özellikle Türkiye'den götürdükleri bazı insanların gözünü boyamak için açık bırakılıyor fakat cami cami değil. Yani müze gibi kapıdan giriyorsun. Hatta bazı yerlerde böyle çorap ayakkabını da çıkartıyorsun. İyice böyle cami olduğu anlaşılsın falan diye. Ama içeride namaz kılma imkanı yok. Kırmızı şeritlerle böyle çevirmişler. Bir ucundan giriyorsun, öbür ucundan çıkıyorsun. Üçüncü olarak da camiler ayakta fakat camilikten çıkartılmış, bar yapılmış, otel yapılmış, içkili restoran yapılmış, kamu binası yapılmış, devlet dairesine dönüştürürler maalesef. Kalsınlar, orada o mayalanma devam etsin. O tohum toprakta büyüsün inşallah. Ve inşallah günün birinde de biz böyle salonlarda toplandığımızda Doğu Türkistan'ın bu sefer müjdelerini konuşalım. Belki coğrafyanın başka yerlerine yaptığımız gibi oraya geziler yapalım. Gidelim mesela arkadaşlar, önümüzdeki Doğu Türkistan turu önümüzdeki ay diyelim mesela duyurular yapalım. Şaka yapmıyorum. Coğrafya böyledir, tarih böyledir. Her şey mümkündür. Ümitsizlik yasaktır. Ama sadece içinden geçtiğimiz zamanda ne olduğunu bilmemiz lazım ki ne yapacağımıza karar verelim. Çünkü bilirsek ne yapacağımız konusunda mantıklı bir öngörümüz olur. Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel akşam için. Önce kıymetli kaymakamımıza, belediye başkanımıza, bütün protokolümüze, bütün kıymetli dostlarımıza, e, hanımefendilere, beyefendilere, bütün benim çocukluk hatıralarıma başta ifade ettiğim gibi e, belki sizin için farklı güzel bir akşam oldu ama benim için çok daha güzel bir akşam oldu. Çünkü benim için bu akşamın önemi ifade ettiğim gibi çok daha büyük. Tekrar daha hayırlı vesilelerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet kıymetli dostlar, hocam affınıza sığınarak sizi sahnede
Şahitli bilgiler edindik. Öncelikle şunu söylüyorum. İnşallah Rabbim en kısa zamanda dünya üzerinde her nerede bir zulüm yaşanıyorsa onu bertaraf etsin inşallah. Yüreğimizde tüm Türk milletinin, her bir ferdinin yüreğinde olan dua budur. Şimdi tabii özellikle sosyal medyanın etkisini hepimiz biliyoruz. Ama belirli sebeplerle, belirli saiklerle Doğu Türkistan zulmünü çok fazla göremiyoruz. Evet. Demek ki ekstra gayret sarf ediliyor bunun görülmemesi için. Ama bu konuda yani hocam konuşurken şunu hissettim açıkçası. Şimdi bir Gazze, bir Filistin zulmünden bahseden, onu lanetleyen bir Müslümanın, bir Türk vatandaşının bir sosyal medya paylaşımında bazen az da olsa şuna rastladım. Doğu Türkistan'ı niye bahsetmiyorsunuz? Şimdi birincisi Müslümanlıkla yoğrulmuş Türkler zulüm görenlerde ayrım yapmaz. Müslümanlar olarak her nerede zulüm varsa hepsini lanetliyoruz. Hepsinin yanında, zulüm görenlerin yanında olduğumuzu kalben ve fikren söylüyoruz. Yüce Rabbimden bu geceki niyazım odur ki Rabbimiz bizlere, yüce devletimize hesapsız kitapsız zulüm gören yerlerde olanlara müdahale edecek büyük güçler nasip etsin. Ben kıymetli hocamıza, hemşerimize seyahatnamesinden aktardığı bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten bilgiler vardı, yoktu şeklinde ayrılabiliyor ki internet alemindeki her bir bilgiye de inanamıyoruz. Bunun bizzat şahitlik edilmesi üzücü, Ama bilgilendirilmesi açısından bir yüreğimizde bir dua olmasının gerektirdiğini bizlere hissettirdiği için de güzel bir şey. Çünkü artık biliyorum ki buradan bizi, hocamızı dinleyen herkes ve çevresi, Anamurlu hemşerilerimiz bir kez bile olsa Doğu Türkistan'daki zulmün durması için Rabbine niyaz edecek. Aynı belki tek başıma gücüm yetmiyor ama en azından safım belli olsun diyen karınca misali hissedecek, düşünecek. Evet, ben hocamıza bu konuda bizleri aydınlattığı için çok teşekkür ediyorum. Emeğe geçen, programda emeğe geçen arkadaşlarıma, müftülüğüme çok teşekkür ediyorum. Siz kıymetli hemşehrilerime de ayağınıza, yüreğinize sağlık diliyorum. İnşallah içimizdeki insan sevgisi hiç ölmesin. Çünkü merhamet etmezsek merhamet edilmeyiz. Saygılarımı sunuyorum.
Ee, sözüm vardı. Hemen
Dört bende.
şunları devirmeyelim.
Hmm, ben oraya koydum.
Taha Bey, akşam program var mı bu saatten sonra? Hocam onu e, davet sahipleri biliyor. Hocam e, nereye geçeceğiz?
Şeye geçeceğiz. Musab bin Umeyr Kur'an kursuna geçeceğiz.
Musab bin Umeyr Kur'an Kursu'na.
Oraya kimin oraya gel. Ha hocamla geçsinler olmazsa ya.
Söz vermişim.
Hocamla geçsinler. Ha şey Kaymakam Bey'le. Evet. Hı.